Belediyemizin şirket hesaplarına e, e-haciz uygulaması yapıldı ama e, bizim açımızdan e, çok önemsenecek bir durum değil. E, belediyemiz e, son derece güçlü e, mali yapıda olan, mali disiplini olan bir belediyedir. Düşünün ki bu belediyeyi yönetmeye başladığımızda e, her yüz birimlik gelire karşı yüz elli sekiz birimlik borcumuz vardı. Şu anda yüz birim gelirimiz var, yirmi sekiz birim borcumuz var. İşte S G K, vergi, e, banka borçları ya da piyasaya olan borçlar, bütün hepsi. Bizim hizmetlerimizde en küçük bir aksama olması söz konusu değil. Bu işler bizi yıldıramaz. Bunların kimseye bir faydası yok. Aslında kendilerine zarar veriyorlar. Kendi ayaklarına sopa vuruyorlar. Hizmetlerimiz devam edecek. En küçük bir aksama olmayacak. Bizim verilmeyecek, görülmeyecek bir hesabımız yoktur. Ödemeyecek de hiçbir borcumuz yoktur.